Ünlü yorumcudan Bomba Galatasaray Sözleri Süper Lig'de arka arkaya 5. maçını da kazanarak yoluna kayıpsız lider olarak devam eden Galatasaray'ı yorumlayan Levent Tüzemen, Galatasaray kazanmaya devam ediyor ama Barış Alper Yılmaz bu kazanmadaki en büyük etken. Barış Alper oyuna girinceye kadar halı sahada top oynayan bir Galatasaray takımı vardı. Etkisiz, atakları yapmayan, topu ayağına alıp oyunu kurmaya çalışan oyunculardan kurulu bir kadro vardı. Okan Hoca bence bu müdahaleye geç karar verdi. Galatasaray yönetimi Barış Alper Yılmaz'ı iyi ki ikna etmiş. Barış Alper olmazsa Galatasaray'ın işi çok zor. Barış oyuna girdikten sonra Galatasaray'ın uyuyan ruhu ayağa kalktı. Sağda kart oynamıyor. oynamıyor. Leroy ne kötüyse eğer kenarda bekleyecek ve Barış Alper Yılmaz oynayacak. Barış Alper Yılmaz oyuna girdi ve Galatasaray'ın ruhunu geri getirdi. İfadelerini kullandı. Sarı Kırmızılılar bir sonraki maçta 18 Eylül Perşembe günü Frankfurt'a konuk olacak. Peki sizce Galatasaray'ımız Eintracht Frankfurt karşısında ne yapar? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Nihat Kahveci'den Flash Galatasaray yorumu Galatasaray Eyüp Sporu deplasmanda 2-0 mağlub ederek 3 puan uzandığı ve liderliğini sürdürdü. Sarı Kırmızılıları değerlendiren yönlü yorumcu Nihat Kahveci, Ağır bir tempoda oynandı maç. Galatasaray bugün %30'uyla oynadı ve 2-0 kazandı. Bu oyun Süper Ligi yetiyor. 5 5'te 5 abi ama işin Şampiyonlar Ligi tarafı sıkıntı. Birçok maçı da bu tempoda oynadı. Avrupa'da bu oyunun 4-5 katı iyi oynaman lazım. Icardi normalde kredisi olmasa devre arasında ilk çıkacak oyuncuydu neden çıkarmadığını da gördük. Bugün sahada yürüyerek fazla kilosuyla golünü attı. Şaka maka 120-130 dakika oynadı 3 tane golü var. Bu adam golcü abi. Şampiyonlar Ligi seviyesinde bu fiziksel durumuyla saç baş Süperlikte Süper Lig'de ise fark yaratıyor. Maçın kilit anı Barış Sarı değişikliği. Barış oyuna girdikten sonra çok fazla şut çekti ve en etkili oyuncuydu. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi seviyesinde Barış Alper Yılmaz'a ihtiyacı var. Bugün net bir şekilde gördük. Leroy Sané'yi Kayseri Spor maçı dışında hiç beğenmedim. Beklentilerin altında kaldı. Eyüp Spor çok kapandı diyeceğim ama Bayern'e City'ye karşı da kapanıyorlardı. İlk yarıdaki futbol kabul edilebilir gibi değil. İlk yarı atletik bir takım değil, teknik bir takımdı ama hiçbir şey yönetemedi. Icardi ve Saniye sağda yoktu. Uğurcan'ın performansını beğenmedim. Uğurcan'a hep bu fon demişimdir ama ona bu fon servisi verileceğini de hiç düşünmemiştim. Bu maçtaki pas hatalarını Şampiyonlar Ligi'nde ağır ödetirler. Singo'yu beğendim. Sallay'ı sağ bek oynamaya alıştı. Onu da beğendim. İfadelerini kullandı. Galatasaray bir sonraki maçta 18 Eylül Perşembe günü Frankfurt'a konuk olacak. Peki sizce Galatasaray'ımız Eintracht Frankfurt karşısında ne yapar? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Icardi Galatasaray'ı öve öve bitiremedi. Galatasaray'ımızın Eyüp Spor'u Deplasman'da 2-0 mağlup ederek bu sezonki 5. maçında 5. galibiyetini aldığı maçın ardından yıldızlarımızdan flash açıklamalar geldi. Galatasaray'ı övgülere boğan kaptan Mauro Icardi, ''Önemli bir maçtı. Aradan sonra reçim kaybı oluyor. Devam etmemiz çok önemli galibiyetlere. Kazandık ve mutluyuz şu anda.'' şeklinde konuştu. Metin noktay Selam'ı ile ilgili de konuşan Arjantinli süperstar, ''Tabii ki Metin Oktay'ın vefatının yıldönümüydü. Çok önemli bir gün bizim için.'' Galatasaray'ın en büyük efsanelerinden biri. Tarihin hala yaşamaya devam ettiğini göstermek gerekiyordu, o yüzden severek yaptım. Galatasaray çok büyük, büyük olmaya devam ediyor ve daha da büyük olacak her zaman. Bunu göstermek gerekiyor. Gollerimle buna katkı sağlamaya çalışıyorum. Türk olmasam da bu takımın bir parçası olmak, aidiyet çok özel benim için. Bunları da her fırsatta göstermek istiyorum. Sözlerini sarf etti. Son olarak Şampiyonlar Ligi hakkında da açıklamalarda bulunan Mauro Icardi, önemli maçlar tabii ki seviyeyi biliyoruz. Avrupa'nın en iyi takımlarına karşı oynayacağız. Biz de çok büyük bir takımız. İyi bir transfer dönemi geçirdik. Takımın tamamlandığını düşünüyorum. Galatasaray için en iyisini istiyoruz. Ifadelerini kullandı. Öte yandan Galatasaray'ın yeni transferi İlkay Gündoğan da maç sonunda açıklamalarda bulundu. İlk ay. Öncelikle Galatasaray Efsanesi Metin Oltay'ı sevgi ve saygıyla anıyoruz. Bizim için güzel bir gündü. İlk defa Galatasaray formasıyla sahaya çıkmak özel bir duygu. Taraftarımıza destekleri için teşekkür ediyorum. Önemli bir galibiyet. Milli aradan sonra maçlar genelde zor oluyor. Her oyuncu kendi milli takımı için dünyanın her yerinde forma giyiyor. Bir grup yeni geldi daha. Önemli bir galibiyetti. Daha iyi oynamamız gerektiğini biliyoruz. Ama bu bir başlangıç, iyi bir başlangıç ve güzel bir galibiyet. İnşallah önümüzde daha güzel galibiyetler yaşarız birlikte. İfadelerini kullandı. Transfer sürecine de ışık tutan Yıldız oyuncu. Transfer sürdü biraz, son güne kadar sürdü. Beklemek için her zaman değer, hele böyle bir kulüp çocukluk aşkım için. Sonunda gerçekleşti. Çok mutluyuz. Ben çok mutluyum. Benim için bugün zor bir başlangıçtı ama önemliydi. Gururluyum. Mutluyum burada olmaktan daha güzel bir şey yok benim için. İnşallah ve umarım birlikte güzel galibiyetler yaşarız diyerek sözlerini noktaladı. Son olarak Galatasaray Teknik Patronu Okan Buruk maç sonunda önemli açıklamalar yaptı. Buruk, öncelikle bu galibiyeti Uğurcan'a armağan edelim. Yeğenini kaybetti birkaç gün önce ailesine de başsağlığı dilerim. Zor bir maçtı. Maçtan önce de söyleyeceğim. Hem gündüz maçı hem de olimpiyat stadyumu. Bu stadyum zor bir stadyum. Seyretmek için çok kötü. Çok zor bir stadyum. Burada oynamak çok zor. Belki bunu bir şekilde düzeltebilirler. Maçın geneline bakınca top daha çok bizeydi ama belki az ürettik. İlk yarıda az ürettik, ikinci yarıda da daha çok ürettik. Oyuncu değişiklikleri sonrası Ahmet'in Icardi ile ikili oyunu golü getirdi. Devamında pozisyonlar bulduk, iyi bir takıma karşı oynadık, iyi oyuncuları olan bir takıma karşı oynadık. Kazandığımız için mutluyuz, yolumuza devam edeceğiz. Gollemeden devam etmek de bizim için önemliydi. Icardi'yi maçta daha kısa tutmayı planlıyordum. %100 hazır değil çünkü ama süre aldıkça daha iyiye gidiyor. Daha kısa tutmak istiyordum ama gole ihtiyacımızın olması nedeniyle süresini uzatmak zorunda kaldım. Aynı şekilde Icardi'yi de tuttum oyunda. Onu da almayı düşünüyordum. O da tam oynamadığı için biraz daha takımın girisinde şimdilik. Davinson'u da oynatalım mı oynatmayalım mı diye düşünüyorduk. Onu da oyuncu değişikliğiyle korumaya çalıştım. Genel olarak oyuncularımın performansından çok memnunum. İfadelerini kullandı. Barış Alper Yılmaz rüzgar gibi döndü. Galatasaray Eyüp Spor deplasmanında gol yemeden iki farklı galibiyet alsa da, oyunun gidişatı hiç de kolay olmadı. Galatasaray'da transfer döneminde gidecek mi kalacak mı sorularının ayuka çıktığı dönemde antrenmanlara çıkmayarak taraftarı üzen milli yıldız seri kırmızılı tribünlerden önce sosyal medya hesabında sonra da işi sahada özür diledi. Taraftarla arasındaki buzları eriten yetenekli oyuncu sergilediği performansla adeta parmak ısıttı. Taraftardan hem maç önü hem de maç sonunda büyük teveccüh gören Barış Alper Yılmaz'ın yüzü gülüyordu. Öte yandan Barış, Eyüp Spor karşısında bu sezonki ikinci asistini kaydetti. Gol atmak adına da çok çalışan Barış Alper, böylece 3 golünün yanında ikinci asistini de yaparak Süper Lig'de gole en çok katkı veren oyuncu unvanını aldı.